Gökçen hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, valla bu bölümde girişimci şapkasıyla hikayenden biraz konuşmak istiyorum ve yöneticilik.
Tamam.
E, çünkü e, kendim bir kariyerim var yazılım. Ondan sonra BREW işte Interactives.
Hı hı.
O zaman BREW Interactives'di değil mi ilk adı?
Aynen, o zaman BREW Interactive'di. Şimdi sadece BREW demeye başladık.
Sonra Brew'a kısaldı aynen. Sonra iki tane ürün geliştirdiğiniz var onun dışında.
Evet.
Dolayısıyla güzel tecrübeler olduğunu düşünüyorum. Bir pandemi yaşadık.
Hı hı.
Ee, az önce konuştuk.
Kesinlikle, <laughs> evet.
Oralara da değiniriz. Pandemi dönemi de ilginç deneyimler. Bir kronolojik olarak gelirsek Brew'den öncesi neydi? Hangi noktada kendi işinizi kurmaya karar verdiniz? Oradan başlayalım istersen.
Ben doksan sekiz senesinde başladım çalışmaya. Üniversiteyle paralel götürmeye çalıştım daha doğrusu.
Direkt yazılımcılığa mı başlamıştın?
Aynen, direkt yazılımcılığa.
Yazılım.
Ama o zaman webmasterlık diye bir hadise vardı ya, işte web sitesi tasarlıyorsun, kodunu yazıyorsun, hepsini sen.
Ha, ha evet evet. Evet. I T, I T support gibi bir şeydi aslında, evet.
I T support gibi böyle I T'cisin, böyle her şeye bakan insansın.
Evet, evet.
Zaten İzmir'de Efesnet'te çalışmaya başladım.
Okay.
Şeyde de telefonla destek vermişliğim de vardır. <laughs> İnternet bağlantı problemlerine bolca. Ondan sonra hayat beni İstanbul'a götürdü. İstanbul'da çalışmaya başladım. İşte Sabah gazetesinde çalıştım. Onların bir bu meşhur internet girişimleri vardı. Şeyler, gençler bilmez. Ee, işte İksir, Türkport, Süper Online iki binler vesaire.
Aa, iki binler. Tamam. İlk, ilk, ilk şeyler, evet.
O orada çalışmaya başladım. Ondan sonra da tamamen yazılımcılığa evrildi. Ta ki iki bin dokuz senesine kadar böyle devam etti. iki bin dokuzda freelance olarak kendi başıma çalışmaya başladım.
O maaşlı çalışmadan freelance'e geçiş, o iki bin dokuzda freelance'lik çok popüler de değil şimdiki gibi.
iki bin, evet, iki bin dokuzda oldu benim için. Herkesin bir sebebi oluyor. Benim de bir sebebim oldu ve o geçişi yaptım. iki bin onda da Brew'un resmi kuruluşunu yaptık ortağım Begüm'le birlikte.
Çok ortakmış ya. Şey, zamanlamalarımız birebir aynıymış demek.
Evet, zamanlarımız denk geliyor seninle kariyerimizde.
Aynıymış, evet.
Ee, yok, hiç yoktu.
Peki hep aklında var mıydı ya senin girişimci olman?
Hiç, hiç düşünmüyordum açıkçası. Ben şey...
Ortağında mı vardı?
Yok, onda da yoktu aslında. Biz doksanların meşhur batık ailelerinin çocuklarıyız.
Allah Allah.
Ortağım da ben de.
<laughs> Yokluktan gel.
Dolayısıyla şey, hiçbir zaman girişimcilik açıkçası ben düşünmemiştim. Ama dediğim gibi herkesin bir sebebi oluyor. Benim de bir sebebim oldu ve kötü giden işlerdi açıkçası.
Neydi o sebep, söyleyebilir misin? Ha, okey.
Memnuniyetsizlikti, mutsuzluktu çalıştığım yerde ve bir noktada işte o benim için bir motivasyon kaynağına dönüştü kendi işimi kurmak için.
Tamam. Şey gibi mi yani, çalıştığım yerlerde memnun değilim, memnun olacağım ortamı kendim yaratayım bari gibi mi?
Ee, gibi evet. <laughs> Öyle de, evet, öyle denebilir yani.
Ben de biraz o vardı çünkü. <laughs> Hani patronlar benim istediğimi yapmıyor, o zaman ben istediğim patron olayım gibi bir.
Ya şey oluyor, o yaşlar öyle yaşlar ki herhalde benim için yirmilerin sonuydu galiba o yaşlar. Bir şekilde böyle bir becerin var, bir şeyler yapmak, başarmak istiyorsun ama yapmak istediğin yerde yapamıyorsun ama enerjin de var. Dolayısıyla orada kırılım gerçekleşiyor ve kendi yoluma bakayım artık diyorsun. Benim sebebim açıkçası bu civarda geziniyordu.
Peki ilk başladığınızda böyle bir şirketi kurdunuz, işte yazılım satmaya çalışıyorsunuz sonuçta, hizmet satacaksınız.
Hı hı. Web sitesi yapıyorduk o zaman.
Web
Daha çok web sitesi yapıyorduk. O zaman işte web işlerinin şöyle başladık biz.
Risk var mıydı yani, müşteri var mıydı? Nasıl ilk giriş çok zor onu ben bildiğim için o dönemi.
İlk giriş çok...
Freelance'den gelenlerle mi başladınız? Nasıl oldu?
Evet, ilk giriş çok zordu. Şöyle biz web sitesi yaparak başladık. Çünkü kendimiz, kendi etrafımızda ufak bir network'ümüz vardı.
Hı hı.
Bu network sayesinde müşteri bulmaya ve onlara web sitesi yapmaya başladık. İlk bir şeyi denedik. Acaba dijital ajans olabilir miyiz? Onu denedik. Ama iletişim, ben sonuçta kendim yazılımcıyım.
Evet.
Dolayısıyla iletişim alanında çalışacak bir durumum yok. Hani ajanslarda çalışmışlığım vardı ama Hani onu profesyonel olarak satabilecek bir durumda değildim.
Evet. Başka bir iş o yani. Evet.
O başka bir iş yani. Kesinlikle öyle bir durumda değildim. Sonra bu kırılım gerçekleşti şeyde, sektörde de. Dijital ajanslar ya da ajans olmaya çalışanlar ikiye bölündü.
Ayrıldı onlar, evet.
Bir kısım teknoloji sektörüne kaydı.
Evet.
Bir kısım iyicene iletişim sektörüne kaydı. Biz ilk taraftaydık. Teknolojiye kayan taraftaydık. Ondan sonra da o alanda işte yazılım satmaya başladık. Yazılım hizmeti satmaya başladık. Yazılım hizmeti ve U X satmaya başladık. İşimizi oradan büyütmeye çalıştık.
İyi, güzel. Peki tabii ilk yıllar klasik biliyoruz. Zordur. Bir şekilde birikti. Ee, İlk ürün Before Sunset ne zamandı?
Çok zordu.
İlk çıkardığınızda?
Before Sunset pandemi zamanı. Pandemi bebeği.
Pandemi, peki pandemi sebebiyle mi hadi artık yapalım oldu?
Evet.
Oraya nasıl geldi?
Şöyle geldik.
Sonuçta bir on sene BREW Interactive olarak işler yaptınız. Şirket yürüyor, büyüyor, bir şeyler oluyor.
Aynen işler yaptık, devam ettik. İşte o zaman herhalde yirmi yirmi beş kişiydik. Tam hatırlayamıyorum şimdi pandemi zamanında.
Aa, çok iyi.
Pandemide işler bir anda durdu.
Karanlık bir dönem bu arada.
Çok karanlık, çok zor bir dönemdi bizim için.
Yöneticilerin hepsi için. Evet.
Ve bir şekilde motivasyonumuzu yitirmememiz gerekiyordu. Bizim de ekip içerisinde, yani sektörde hani sen de çok iyi biliyorsun, işte kişi saat satma üzerine kurulu düzen.
Time tracker'lar. Hı hı. Evet.
Yani ya fixed fee satıyorsun ya da kişi saat satıyorsun.
Fatura da öyle kesiliyor. Aynen. Aynen.
Biz de kişi saat satan taraftayız. İşte kullandığımız tool'lar vardı. Acaba bunlardan bir tanesini biz mi yazsak? Biz yazabilir miyiz diye yola çıktık ve ona çalışmaya başladık. Yaklaşık bir sene boyunca çalıştık. Ha, o haliyle ürün başarısız oldu. <laughs> Onu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Fail ama işte bunlar önemli dersler yani.
Bunlar önemli yani.
Başarısız olunacak.
Biz şey zannediyorduk böyle. Yaptın mı oluyor. Hayır abi.
Çok iyi ürün yaptım kesin satacak.
Yaptın mı değil. Sattın mı oluyor aslında.
Evet.
Yani yüzde onuymuş aslında yapmak. Hani çok da azımsamak istemiyorum yapmayı ama e, satınca oluyor.
Mükemmel bir cümle yani yapmak değil. Evet.
E, biz satamadık onu. E, Market fit'i yoktu. Piyasada karşılığı yoktu.
Çok bu arada yani o zamanı düşünüyorum, Time Tracker zaten çok kalabalık bir alan.
Evet. Evet, çok kalabalık bir alan. Bir de kurumsal şirketler ya da işte bizim gibi iş gören şirketler bir ürüne bulaştı mı onu değiştirmek istemiyor.
Bırakamıyorsun.
Çünkü arkada datası var, alışkanlığı var.
Datayı bırakmıyorsun. Ha.
Bir de onun hesabını yapmıyor artık.
Ya şey bile oldu bizde. Biz çok ben hiç acımam. Yani yeni bir tool daha iyi olacaksa datayı feda eder geçerim mesela. Hani önümüzdeki bir iki yıl iyi olacaksa geçen beş yılın datasını feda etmeye razıyımdır.
Evet. Evet.
Biz çok time tracker değiştirdik. Çok project management tool değiştirdik.
Aynen biz de.
Ee, mesela bizim bir iki kişi vardı. Time tracker değiştireceğimiz zaman bir tanesinden çok memnundu herkes.
Hı hı.
Bir sebepten değiştireceğiz. Daha overall yani totalde daha iyi olacak bir karar.
Hı hı hı.
Ama hani o kadar alışmışlar ki o düğmenin orada olmasına mesela. İsyan çıktı yani ne olur bu tool'u kullanmaya devam edelim diye.
Evet, çünkü gündelik hayatlarında çok önemli bir yer tutuyor time tracker.
Hani bu bile. Evet, bazı şeyleri değiştirmek çok kolay değil. Ona güveniyorlar zaten.
İşte biz de o yüzden piyasada buna karşılık bulamadık. Sonra ürün işte spin-off oldu, başka ürüne evrildi vesaire. Şu an o şekilde.
Before Sunset.
Yani Before Sunset A I'ye evrildi. Şimdi productivity tool olarak hayatına devam ediyor.
İyi bakalım. E, sonra da bir de yeni zaten Hiring Cycle A I var.
Evet, bir de Hiring Cycle A I var.
Ortak bir şirkete.
O da H R Tech ürünü. Ee, iş ortağımız M B S ile birlikte e, geliştirdik o ürünü.
H R, H R uzmanı şirket olduğu için ortak.
H R uzmanı şirket. Evet, onlarda domain bilgisi vardı. Bizde teknoloji vardı. Birlikte o ürünü geliştirdik.
Full kendi karar verdiğiniz bir ürün geliştirme deneyimiyle ortak başka birileriyle geliştirme arasında nasıl bir fark var?
Evet.
İyisi kötüsü.
Ee, şöyle, domain bilgisinin kimde olduğu ile ilgili. Domain bilgisi nereden geliyor? Ee, satış işlevini, satış ve pazarlama işlevini kim e, yürütüyor.
Çünkü satınca başarılı olacak.
Çünkü satınca başarılı olacak, yapınca başarılı olmuyor.
<laughs> Kim satacak değil mi?
E, onunla ilgili burada büyük ortağımız M B S ve onlar o görevi üstlendi.
Yani H R sektörüne ve satışına onlar hakim olacağı için.
Dolayısıyla biz onlarla hani şey demek istemiyorum, onların dediğini yapıyoruz demek istemiyorum ama teknoloji sağlayıcısı olarak kesinlikle.
Ama ürünü onlar tanımlaması normal yani.
Çünkü bilgi onlardan geliyor, sektör bilgisi onlarda, süreç bilgisi onlarda, nasıl satılacağı bilgisi onlarda. Dolayısıyla fiyatlamasına vesairesine onlar çalışıyor. Ee, biz de ürünün U X'ine ve teknik altyapısına çalışıyoruz.
Tamam. Siz yani makineyi yapıyorsunuz ama diğer her şey orada gibi oluyor.
Evet, diğer her şey e, onlar yürütüyor.
Ee, tabii Before Sunset örneğinde siz ürüne hakimdiniz, kendiniz zaten kullandığınız için hakimdiniz.
Hı hı. Evet, sektöre de hakimdik.
O yüzden tamamını yapabildiniz.
E, teknolojiye de hakimdik, ürüne de, piyasasına da hakimdik. Dolayısıyla orada sorun yaşamadık.
Ee, şimdi az önce konuştuk tabii, yani izleyenler bilmiyor. Bizim de bir meşhur marina projemiz var.
Hı hı.
beş yıldır yaptığımız. Bana hep şey soruyorlar, işte Amerika'daki ortak marina projesi geliştiriyoruz. E, Türkiye'deki marinalara da gidip satsana. İşte Avrupa'daki marinalara sen satsana.
Hı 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 hı.
Bizim öyle bir yetkimiz de var bu arada, izin de aldık.
Okay.
Bana niye yapmıyorsun diyorlar. Hani orada işte iyi para var falan. Ya diyorum adam oradaki marinalarla iletişim halinde. Marinada yaşıyor. Kendi teknesi <laughs> falan var. Yani ben buradaki marina ile oradaki marinanın işleyişi bir değil.
Evet.
Ben buradakinin işleyişi bilmiyorum. Buradaki kimseyi tanımıyorum. Hani bu alanda ben yokum. Ben sadece ürünü geliştirdim. Gidip burada elimde ürün var diye kapı kapı gezip satamazsın.
Kesinlikle.
Yani illa o alandan birisi olması lazım.
Kesinlikle. Bizde de aynı şey söz konusu.
İçeride adamın olması lazım.
Kesinlikle, yani o domaini bilmek gerekiyor. Hiring Cycle'da bu mümkün olmazdı ama Before Sunset'te bunu zaten yaşadık. İşte bir başarısızlığımız zaten oldu. Üstüne başka bir şey yaptık. Sonra ürün şirketleşti vesaire. O oradan ilerledi.
Bu arada e, yani illa ürün başarısızlığı değil, eminim projelerde de başarısızlıklar olmuştur ilk on senede.
E, tabii ki olmaz mı?
E, başarısızlığın değeri konusunda katılır mısın?
Baş... <laughs> Başarısızlığın değerine çok katılıyorum kesinlikle.
<laughs>
Ya başarısızlık kadar e, insanlara bir şey öğreten herhalde başka bir kavram yoktur.
Başka bir şey yok. <laughs>
E, biz başarısızlıklardan çok öğrendik. Neler yapmamamız gerektiğini öğrendik. E, neleri e, nasıl ilerletmemiz gerektiğini öğrendik. Kimlerden uzak durmamız gerektiğini, ne tarz projelerden uzak durmamız gerektiğini.
Hangi müşteri tipi zararlı, hangi proje tipi zararlı?
Ha, hangi müşteri tipi, hangi proje tipi zararlı. Daha doğrusu zararlı değil de bize uygun değil. Yani bizim o şekilde ifade etmek daha doğru olur.
Ha, evet, evet. Doğru. Siyahla beyaz değil yani sonuçta.
Bunları öğrendik. Dolayısıyla çok büyük katkı sağladı bize.
Birisi e, makalede mi videoda mı ne şey diyordu. Ya zaten başarılı olduysan demek ki her şey yolunda gitmiş, her şey doğru gitmiş. Yani orada sen üzerine katacağın bir şey yok. Yaptığın her şey oturmuş.
Evet.
Demek ki sen zaten o alanda, yani o süreçte her şeyi bilmişsin ki tam olmuş.
Evet.
Ama başarısız olduysan bir şey eksikmiş ki olmamış ve onu öğrenirsen zaten, yani dolayısıyla kavram olarak zaten yani prensipte zaten başarılı olduysan orada öğreneceğin bir şey yok zaten.
Evet ve onu öğreniyorsun orada. Kesinlikle. Evet, öğreneceğin bir şey yok artık yani.
Sadece ispatlıyorsun.
Uçtan uca gitmişsin orada.
Öğrendim, yaptım. Yani o sadece öğrendiğinin ispatı olabilir gibi bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle.
Pandemi konusunu ben biraz deşmek istiyorum.
Deşelim.
Çok <laughs> canın, canın, canın istemiyor değil mi?
<laughs> Çok da çok da deşmeyelim ama.
Ben de çünkü yani şey.
Pandemiyi hatırlamak bile istemiyorum açıkçası.
Evet.
Yani herkes gibi.
Yani bunu şu, şu yüzden anlatmak istiyorum. Şimdi çok travmatik bir dönem dünya için.
Hı hı.
Küçük bizim gibi yani küçük ekipler için, küçük girişimler, girişimciler için e, ultra travmatik.
Evet.
Çünkü hiç elim yani zaten hayatımız sürekli elimizde olmayan şeylerle mücadeleyle geçiyor da pandemi artık böyle dünya çapında elimizde olmayan bir darbe olduğu için bu, bu konuşmanın hani videoya kayda geçmesini istiyorum açıkçası.
Hı hı. Evet.
Yani böyle şeyler yaşanıyor.
Evet. Evet, böyle şeyler
Nasıl bir dönemdi? Nasıl yüzleştin? Yani biz de çok şey yaşadık.
nasıl yüzleştik? Öncelikle bıçak gibi kesildi her şey. Yani bir anda bütün işlerimiz durdu. Etkinlik sektöründe faaliyet gösteren büyük bir müşterimiz vardı o dönem. Zaten onların işleri durunca aynen bizde de işte mekanlar kapanınca orası durdu zaten.
Bizim de marinada benzer oldu. Marinalar kapandı. Kaldı. Hı hı.
Onun dışında diğer müşterilerimiz de kendini geri çekti. İşte küçük müşteri finansallarını korumak için kendini geri çekiyor.
Bu arada zincirleme. Onların da işleri durdu çünkü.
Evet, onların da işleri durdu. Dolayısıyla böyle kimseyi suçlayamadığın ama sonunda günün sonunda kendi yağında kavrulduğun dönemde pandemi. Yani kimseyi, bunun bir sebebi olması, senin işte maaş ödeyemez hale gelebilirsin, iş yapamaz hale gelebilirsin ki biz geldik iş yapamaz hale. Çünkü işlerimiz bitti.
Biz de işsizlik, evet, boş oturduk yani.
İşsizlik. Sebebi olması o durumu daha rahat kılmıyor senin için. Sonunda yine yüzleşiyorsun onunla ve onunla başa çıkmak zorunda kalıyorsun.
Bu dediğin çok güzel bir şey. Bu dersi en azından ben pandemi zamanında kendim de çıkarmıştım sonrasında. Normalde bir şey olur ve birini suçlarsın.
Evet.
Yani müşteriyi suçlarsın, işte istekleri suçlarsın, parayı suçlarsın, ekonomiyi suçlarsın. Pandemide hiçbir kimseyi suçlayamadın.
Hiç kimseyi suçlayamadık.
Böyle yani shit happens.
Suçlasan da bir şey değişmiyor ama yani.
Ha aynen.
Şey, yine sonunda sen başa çıkıyorsun onunla.
Tam olarak onu diyecektim. Kimseyi suçlayamadık ve gene de iyi kötü bir şekil baş ettik bir şeylerle.
Evet.
O bana şey dersini vermişti mesela. Yani demek ki suçlamadan da <laughs> bir şeylerle baş edilebiliyormuş.
Suçlamadan da <laughs> bir şeyleri. Evet ya, suçlamak biraz zaten nasıl diyeyim yani suçlamadan yapmak lazım.
Yani bir, evet. Bir sebep olmadan da bir sorunla baş edebiliyorsun.
Evet.
Sebebi bulmana gerek yok aslında.
Aynen, sebebi bulmana gerek yok.
Çözüme odaklanmak gerekiyor.
Çözüme odaklanmak gerekiyor. Bu genel bence bütün herkesin de iş yapışında hani sorundan ziyade çok, çok klişe oldu ama <laughs> gerçekten çok klişe oldu.
Çözüme çok aynen. <laughs> Soruma değil, çözüme odaklanın.
Soruna değil çözüme odaklanın. <laughs> Kutunun dışında düşünün.
Aynen.
<laughs> Ama gerçekten çok önemli bir şey. Buna bence dikkat etmek gerekiyor.
Bunu yaşadık evet.
Bu pandemi dönemi ama genel olarak zordu. Daha fazla deşecek misin burayı?
Yok yok.
<laughs>
<laughs> Kanatmaya gerek yok. Acıtmayayım daha fazla.
Daha fazla yok.
Zordu ve atlattık ama yani.
Zordu ve atlattık.
Evet.
Biz o dönemi nispeten büyüyerek atlattık.
O çok güzel bir şey.
Ekip büyümesi gerçekleşti. Sonuna doğru pandeminin.
Pandemi hafifledi yani o nasıl oldu peki? Yeni bir fırsat mı doğurdu?
Pandemi E, açıkçası müşteri açısından müşteri portföyümüz bir anda genişlemedi ama pandemi hafiflemeye başlayınca insanlar daha rahat, müşterilerimiz daha rahat davranmaya başladılar projeleri konusunda.
Hı.
Biz de orada bir fırsat yakaladık, ekip büyüttük. Bizim açımızdan açıkçası iyi sonuçlandı pandemi.
Yine bir klişe oldu yani. Başta kötü gözüken bir şey sonunda <laughs> bir baktın iyiymiş meğer.
<laughs> Kesinlikle. <laughs> Bir dakika.
Evet, program şu an <laughs> bayağı klişelerden gidiyoruz.
Tamam. <laughs> Başka bir yerlere evrildi. Öyle değil tabii ki. Yani o kötü şeyi survival.
Evet.
Ben hep öyle diyorum.
Evet.
Aslında girişimcilik bir survival oyunu yani. Başka bir şey değil. Survive ettikten sonra zaten gerisi geldi.
Kesinlikle. Bir de şey, yani başında onu göremiyorsun sonuçta, içindeyken göremiyorsun. Sonra geldiğinde onu görmeye başlıyorsun. Dolayısıyla çok azımsamamak lazım oradaki adımları.
Şey kötü tabii yani ne kadar süreceğini bilmiyorsun bir sorunun.
Evet.
Yani pandemi tabii böyle bir örnek ama çoğu sorun da böyle değil mi zaten? Aslında önünü çok görmüyorsun yani belki bir ay iki ay sonrasını görüyoruz. Az önce de konuştuk.
Hı hı. Evet.
Ee, girişimcilik hep böyle çok kontrollü bir şeymiş gibi falan anlatıyor.
Evet, yok hiç.
Alakası yok yani.
Onunla alakası yok. Yani aksine çok kontrolsüz. Neredeyse hiçbir şeyin senin elinde olmadığı. Tabii ki işte hesabını kitabını yapıyorsun. Bir ekibin var, finansalların var, raporların var vesaire. Ama temel olarak kontrol aslında hiçbir zaman sende değil.
Değil.
Hele ki hizmet sektöründe. Mesela hizmet işi yapıyorsan. Şimdi ürün satıyorsan as a yani ürünün kontrolü sende, bir de çok fazla müşterin var.
En azından ürünün kontrolü sende.
As a service bir ürün satıyorsun mesela. Çok fazla müşterin var. Dolayısıyla etkilenmen zor ama hizmet satıyorsun. Bizim gibi yani nispeten küçük şirketler kaç farklı müşterisi olabilir ki?
Evet. Evet.
Yani o, bundan çok ciddi bir şekilde etkileniyorsun.
Bir büyük müşterin gitse zaten çok evet. Vallahi teşekkürler. Umarım bir daha yapabiliriz ileride bir bölüm daha.
Umarım.
Başka bir konudan konuşuruz. De- detaya giriyoruz.
Komşuyuz.
Evet, daha sık yapabiliriz bunu.
Konuşabiliriz bunları. <laughs> Detay, detaylandırabiliriz.
<laughs> Çok teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Sağ ol.
Görüşürüz.